Öncelikle 2014-2015 eğitim öğretim yılımız Ziraat ve Doğa Bilimleri Fakültemiz ve Pazar Meslek Yüksekokulu'muz hayırlı olsun. Bu yılki ÖSYM sınavları sonucunda özellikle yüksekokulda beklenen öğrenci sayısına ulaşmış bulunmaktayız. 10 civarında da ek yerleştirme kontenjanımız var. Fakültemizin ise mevcut tarla bitkileri ve bahçe bitkileri bölümünde 40'a yakın kontenjanımız açık bulunmaktadır. Şu an fakültenin ve yüksekokulun bünyesinde bulunduran arazi üzerine yine yanımızda bulunan eski Teknik Endüstri Meslek Lisesi'nin arazisi bize tahsis edilmiş bulunmaktadır. Bu da mevcut yapının üzerine araştırma ve uygulama imkanlarımızı artırma imkanını doğurmaktadır. Aynı zamanda araştırma uygulama arazisi yanında mevcut bina içerisindeki tarımsal biyoteknoloji, yani bitki biyoteknoloji laboratuvarı ile doku kültürü laboratuvarında geliştirmiş bulunmaktayız. Hem arazi hem de laboratuvar koşullarında öğrencilerimize hem araştırma hem uygulama faaliyetlerini rahatlıkla yürütebilecek kapasiteye sahibiz.
Hangi bölümler var şu anda hocam fakültede ve yüksekokulda?
Ziraat ve Doğa Bilimleri Fakültesi'nde tarla bitkileri ve bahçe bitkileri bölümü olmak üzere iki bölümümüz var. Yüksekokulumuzda ise organik tarım ve tıbbi aromatik bitkiler bölümleri var. Özellikle bahsetmiş olduğum son iki bölüm bu bölgenin 10 yılı ile ilgili geleceğini kapsamaktadır. Niye böyle söylüyorum? Organik tarım havzasında bulunuyoruz. Çayla ilgili organik tarım faaliyetlerine geçilmektedir. Ve bu bölgede aynı zamanda üzümsü meyveler bakımından ve tıbbi aromatik bitkiler bakımından oldukça zengin. Hem fakültede hem yüksekokulumuzda bulunan bölümler önümüzdeki 10 yıl içinde yürütecek bütün araştırma faaliyetlerine yönelik bölümlerdir. Ama aynı zamanda fakültemizde de bitki koruma, zootekni ve toprak bölümlerinde YÖK'ten talep etmiş bulunmaktayız. İnşallah onlar da geçerse tarımsal biyoteknolojiyle beraber fakültemizde 6 tane bölüm olacak. Onlar da önümüzdeki yıl öğrenci alma çalışmalarına inşallah başlayacağız.